17 ile 20. yüzyıllar arasında büyük bir sömürge imparatorluğu kuran Hollanda, 19. yüzyıl sonlarında Güney Asya'daki en büyük sömürgesi olan Endonezya'da halkın yönetime karşı ayaklanma ihtimali konusunda bilgi toplamayı amaçladı. Bu sebeple Endonezya'dan Mekke'ye gelen hacılar üzerinden bilgi almak için 1884 yılında Mekke'ye bir casus göndermeyi planladılar. Bu iş için seçilen Christiaan Snouck Hurgronje, Leiden Üniversitesi'nde teoloji diploması olan ve doktorasını Mekke Festivali adlı tezle tamamlayan İslam hakkında bilgili bir kişiydi. Christiaan Snouck Hurgronje Mekke'ye gitmeden önce Cidde'de Müslüman oldu ve adını Abdülgaffar olarak değiştirdi. Bir iddiaya göre şüphe çekmemek için sünnet bile oldu. Mekke'de fotoğraf ve ses kayıtları tutmaya başlayan ve bilgileri Hollanda hükümetiyle paylaşan Christiaan Snouck Hurgronje tam 16 yıl Mekke'de çalıştı ve Osmanlı hükümeti yetkilileriyle iyi diyaloglar geliştirdi. 130-140 yıl önce yaptığı görüntü, ses kayıtları çok önemli ve paha biçilmez tarihi kayıtlar haline geldi. Mekke'de çektiği bir fotoğraf 2019 yılında müzayedede 11 milyona satıldı. Bir iddiaya göre Mekke'den ayrılırken geride hamile bir Etiyopyalı kadın bıraktı ve daha sonra Hollanda hükümeti tarafından Endonezya'ya görevli olarak atandı ve orada bir aile kurdu. Mekke'de bulunduğu sürece Hurgronje'nin hem Müslüman eşleri ve çocuklarıyla İslami bir yaşamı hem de Hollanda sömürge yönetiminin üst düzey yetkilileriyle Avrupa'dan bir çevresi ve iki yönlü bir yaşamı vardı.